Tiroid ameliyatı, tiroid bezi üzerinde yapılan cerrahi bir müdahaledir. İşlem genellikle aşağıdaki adımları içerir. Tiroid ameliyatı genellikle genel anestezi altında yapılır. Bu hastanın uyutulması ve ağrı hissetmemesi için kullanılan bir anestezi türüdür. Cerrah boyunda bir kesim yapar. Bu kesim genellikle boynun alt kısmında veya ortasında yapılır. Kesim tiroid bezine erişim sağlamak için yapılır. Cerrah kesim yapıldıktan sonra tiroid bezi ve çevresindeki yapıları daha iyi görebilmek için cerrahi aletler ve bir cerrahi mikroskop veya endoskop kullanabilir. Cerrah, tiroid bezindeki hastalıklı doku veya nodülü çıkarmak için özenle çalışır. Bazı durumlarda tiroid bezinin tamamı çıkarılabilir. Buna total tiroidektomi denir. Veya sadece bir kısmı çıkarılabilir. Lobektomi veya parsiyel tiroidektomi denir. İşlem sırasında ortaya çıkan kanama kontrol edilmelidir. Cerrah kanamayı durdurmak için uygun cerrahi teknikler ve kanama durdurucu maddeler kullanabilir. İşlem tamamlandığında cerrah kesimi dikkatlice kapatır. Çoğu durumda dikişler kullanılır. Dikişler çoğunlukla eriyen tipte olabilir. Ameliyat sonrası hastanın iyileşme süreci takip edilir ve belirli bir iyileşme planı uygulanır. Hastalar genellikle birkaç gün hastanede kalır ve iyileşme süreci boyunca düzenli kontroller yapılır. Tiroid ameliyatı, tiroid kanseri, büyük tiroid nodülleri, hipertiroidizm veya guatr gibi tiroidle ilgili çeşitli durumların tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Ameliyat öncesinde hastanın durumu ve ameliyatın gerekliliği hakkında detaylı bir değerlendirme yapılır ve işlem öncesinde hasta bilgilendirilir. Unutmayın ki tiroid ameliyatı her hastanın durumuna ve tiroid bezinin durumuna bağlı olarak farklılık gösterebilir. Bu nedenle ameliyat hakkında daha fazla bilgi almak ve özellikle durumunuzu değerlendirmek için bir doktora başvurmanız önemlidir. Sağlıklı günler diliyorum.